Marmaris'teyiz. Sinpaş'ın işgal ettiği alandayız. Marmaris Kent Konseyi'nden arkadaşlarımızla buraya geldik. Bu hukuksuzluğu görmek, yerinde incelemek ve bunu kamuoyuyla paylaşmak için geldik. Görüldüğü üzere burası şantiye olmamasına rağmen bariyerle kapatılmış durumda. Burası resmen işgal edilmiş durumda. Evet, hala şantiyeye varmış değiliz. Şantiyenin en az bir kilometreye yakın uzağında ormanlık alan, kamuya ait alan kapatılmış, şirket tarafından resmen çökülmüş. Marmaris'te bir büyük doğa katliamı var. Ve bu bütün devlet kurumlarının izniyle gerçekleşiyor. Ç E D olmadan, olumlu karar olmadan, hiçbir hukuki dayanak olmadan bu inşaat başlamış durumda. En çok ormanın yandığı yerdeyiz biz. Şimdi de bu şirketler bu inşaatlarla burayı bir kez daha katlediyorlar. Burası işgal. Ve şantiyenin girişi buranın çok ötesinde bir kilometre geride kurulmuş. Bizi içeri sokmamaya çalıştılar. Valiliğin ve kaymakamlığın, emniyet güçlerinin gözü önünde yaşandı bunlar. Buradan sadece üç beş tane şirket, üç beş tane patron cebini dolduracak. Sinpaş denen şirket sanki devletin sahibi gibi burada büyük bir özgüvenle, çok rahatlıkla bu inşaatı devam ettiriyor. Denizi katlediyor, ekosistemi katlediyor ve burayı işgal ediyor. Çevre ve Şehircilik İklim Bakanlığı'na sesleniyorum. İçişleri Bakanlığı'na sesleniyorum. Burada devlet eliyle bir suç işleniyor. Şunu söylesinler. Sinpaş devlettir desinler o zaman. Eğer devlet değilse hangi anayasaya bağlı bunlar? Bu suça ortak olan herkes. Ama bugün ama yarın hesap mutlaka verecek.